Merhaba arkadaşlar. İkinci el kitaplarımı satışa sunmaya karar verdim. Böylece daha uygun bir fiyata bu güzel kitaplara sahip olabileceksiniz. Elimde şu an Hız ve Renk Tarih TYT Soru Bankası mevcut. Bu kitap arkadaşlar hiç ama hiç çözülmedi. Çok geç bir vakit elime geçtiği için. Şöyle, şöyle hiçbir sayfasında bir çizik mevcut değildir. Eğer bu kitabı almak isterseniz Letgo ve sahibinden.com'dan alabilirsiniz. Ben linkini aşağıya ekleyeceğim. Sorularınız olursa yorumlardan yazabilirsiniz. Bu kitabın birkaç özelliğinden bahsetmek istiyorum videoyu kapatmadan önce. <laughs> Tabii ki de video çözümlü. Burada konu özetleri var. Yani siz soruyu çözmeden önce buradan harika bir özet şeklinde tekrar ediyorsunuz ve sizi teste hazırlıyor. Kaliteli bir yayın. Çek kopartlı. İsterseniz şöyle yakınlaştırayım. İsterseniz mesela o gün çözeceğiniz kısmı kesip götürüp işte yanınıza alıp çözüp atabilirsiniz. Hani böyle daha güzel bir planlama şekli olur. Tarama testleri mevcut. Hızlı tarama testleri. Mesela Atatürk'ün temel ilkeleri. Evet, odaklan. Atatürk'ün temel ilkeleri var mesela burada. Güzelce açıklamış. Şurada Türk İnkılabı. Hızlı tarama testi. Ve burada yine hızlı tarama testi var. <clears throat> Burada ise bazı kavram söz, bazı kelimeleri bilmiyor olabilirsiniz. Yani arkayı hemen çevirip bakabileceğiniz güzel bir kavram sözlüğü var. Evet, böyle. Mesela bazı olayları açıklıyor. 31 Mart vakası. İşte Zerdüştlük ya da Mecusilik. Yapgu ne demek? Teokrasi ne demek? Tanzimat Fermanı. Gülhane Hattı Şerifi.
Pantürkizm gibi kavimler göçü, Meclisi Mebusan, bazen unutabileceğiniz kavramları burada özetlemişler. Güzel, hem özetle hem de güzelce yararlanabileceğiniz bir soru bankası olmuş. Almanızı tavsiye ederim. Bu kitap elimde bir tane var arkadaşlar. Eğer almak isterseniz sahibinden.com ve Letgo'dan sahip olabilirsiniz. Emin olun dışarıdaki yerlere göre biraz daha uygun olacak. Bekliyorum. Yorumlar kısmında yorumlarınızı belirtebilirsiniz. Bunu söylemiş olabilirim. Linkini de ben aşağıya koyacağım bu kitabın. Başarılar.